Hepinize merhaba. Önce geçen yaptığımız çekilişin sonucunu açıklıyorum. Hayırlı olsun. Bu videomuzda ise ilk olarak bir adet seksen taş çekilişi var. Bu taş çekilişi sizden korsan kostümü alamayacaklar için yapacağız. Şimdi Ağustos ayında gelecek olan korsan kostümleri hakkında konuşalım. Bu ay içinde kesinlikle gelecekler. Son şans olarak gelecek ve bir daha kesinlikle gelmeyecekler. Elmaslarınızı kesinlikle biriktirin. En azından yetmiş dokuz elmas. Şimdi bir adet seksen elmas çekilişi için yapmanız gerekenler. Bir kanala abone olmak. üç Yorumları oyuncu kodunuzu yazmak. dört Paylaştığım son topluluğu beğen ve katıldım yaz. Bunları yapanlar çekilişe katılır. Bir diğer gelecek olan kostümler ise bunlar. Bu kostümlerin yılbaşında gelmesi bekleniyor. Ayrıca bu videoya tam iki yüz beğeni gelirse yüz yetmiş elmas çekilişi hazır olur. Şimdi ise bu kostümlerin geleceğine inanmayanların için kanıt.
Korsan kostümleri var biliyorsunuz arkadaşlar. Bunlardan en çok merak edileni de ekranda görmüş olduğunuz Korsan Colt. Geçen yıl döndü ve döndüğü zaman da tekrar dönmeyecek gibi bir şey ben hatırlamıyorum ve araştırmalarım sonucunda böyle bir şey bulamadım. Eğer geri dönmeyecek olursa son şans falan diye mutlaka paylaşıyorlar. Ama bu korsan kostümleri için, mesela Korsan Colt falan için son şans gibi bir şey ben hatırlamıyorum. Yani çok büyük bir ihtimalle Korsan Colt ve diğer korsan kostümleri de tekrar geri gelecektir.
Korsan için yaptığımız seksen elmas çekilişi yüz otuz beğeni gelince açıklanacaktır.